Evet arkadaşlar, geleneksel aylık harcamalarımızın hesabını tutuyoruz. Aylık harcamalar, aylık gelirler, nakit gelirleri tabii bunlar, yatırımlar değil. Ne kadar cebimize para arttırabiliyoruz kazandıklarımızdan ve bu arttırdıklarımızı yatırıma dönüştürebiliyoruz. Bunların çetelesini tutuyoruz. Şimdi arkadaşlar daha detaylı yazmaya başlayacağım bugünden itibaren. Mesela faturalar. Faturalar ne var? Babamın faturaları var arkadaşlar. Benim evimin faturaları var. Benim kiralık olarak başka bir şehirde tuttuğum evin faturaları var. Yani iki evde oturuyorum. Birinde kira vermiyorum ama fatura ödüyorum. Diğer evimde kira veriyorum ve fatura ödüyorum. Şöyle babamın su faturası, telefon attım. Babamın elektrik, evim elektrik, kiralık ev elektrik, kiralık ev sıcak su, evim su, evim internet, kiralık ev internet, kiralık ev doğalgaz, evim internet. Bunların hepsi arkadaşlar 2532 lira tutuyor. Benim kendi oturduğum evimin yakacak parasını hesaplarsak aylık 1000 TL kadar. Onu da 3532 TL diyebiliriz arkadaşlar. Ancak ben kendi evimin yakacak parasını hesaba katmıyorum. Çünkü bir noktada çok kabarıyor bunlar. Onu katmayacağız. Şimdi 2532 TL fatura parasını getiriyorum, bu noktaya yazıyorum. Kiralık oturduğum bir ev vardı. Onun kira ücreti vardı. 3 adet kredi kartım vardı. Bunları ödüyordum. Ondan sonra eşimin yol ücreti vardı. Benim yolum taksiyle gittiğim için taksiye kredi kartından benzin alıyorum. Eşim otobüste gittiği için yol ücreti ödüyor. Bu genel anlamda bizim şuraya kadar olan masrafların toplamı şuraya toplam harcama olarak geçiyoruz. Yani aile harcaması bu. Bunun haricinde yine harcıyoruz arkadaşlar nakitlerden. Şu an aklımda yok ama yani bir şeyler harcıyoruz yine. Sadece kartlardan harcamıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi bunları genel anlamda toplarsak arkadaşlar toplam harcama oluyor. Ben bu toplam harcamı maaşımla kıyaslıyorum. Yani bu ay ne kadar toplamışım? Ben aldığım maaş bu ay yaptığım, ailevi olarak yaptığım harcamalara yetiyor mu yetmiyor mu bunu oranlıyoruz. Bakın bu oranı şurada yapıyoruz arkadaşlar. Yani 114.
Bu ne demek arkadaşlar? Toplam yaptığım harcama maaşımı geçmiş. 100 olsaydı maaşımla toplam yaptığım harcama eşit olacaktı. 114 olduğu için maaşımı geçmiş. Bakın bir önceki ayda maaşımı %60 geçmiş. Yani maaşımı tüketmişim. Bir maaşımın yarısından daha fazlasını da tüketmişim. Bu ayda zamlı maaşlar alındığı için arkadaşlar bizim maaşımız arttı ama toplam harcamamız da arttı. Eğer bu zamlı maaş olmasaydı arkadaşlar toplam harcama yine %160'ları bulacaktı. Şimdi önümüzdeki ay yine bir zam var. Tabii ki bu bize değil. Benim maaşım önümüzdeki ay daha da düşüyor. Eşimin maaşı artıyor. Bu sefer yine bir toplam kazançta bir artış olacak önümüzdeki ay. Dolayısıyla bir de toplam kazanç var. Bakın burada toplam kazanç yatırıma ayırdığımız para. Yani toplam kazancın yatırıma para ne kadar gidiyor? Yani toplam kazancımızın, aile kazancımızın yatırıma ayırdığımız tutar. Bu ne demek? Yani toplam harcamanın dışında kalan para. Yani bütün aile ve harcamaları tamamlıyoruz. Onun dışında kalan para yatırım için ayırıyoruz. Bu para toplam kazandığımız paranın ne kadarı? Tabii bu toplam kazandığımız paranın içinde arkadaşlar kira gelirleri de var. Yani sadece biz kira ödemiyoruz, kira da kazanıyoruz. Maaş gelirleri de var. İşte bu toplam kazancı toplam harcama yaptıktan sonra kalan parayı yatırıma aktarıyoruz. O da burada, o oranda burada. Bakın bir önceki ay %40'mış bu. Bu ay %47'ye yükselmiş. Önümüzdeki ay zannedersem daha iyi olacak. Şimdi burada bizim bir amacımız vardı arkadaşlar. Bu amaç neydi? Bunu %66'ya götürmekti. Şu yatırıma ayırdığımız parayı. Bu şu an %66'ya gitmiyor. Neden gitmiyor arkadaşlar? Şundan dolayı gitmiyor. Buradaki eksik olan ne? Bizim kazancımız Ocak ayında arttı ama diğer taraftan işte bizim bir kredi vardı. KYK kredisi. Onu kredi kartından çektim. 36.000 liraydı. 4'e böldük. Yani 9.000 9.000 4 ay ödeyeceğiz. İlk ayını biz burada Ocak ayında ödedik. Şimdi 9.000 buraya girdiği için arkadaşlar bu yatırıma ayırdığım para benim düştü. Yani aslında o 9.000 lirayı buradan çıkartırsak arkadaşlar ne olur? Bu 47 daha da 60'lara doğru gider. Dolayısıyla o 4 ay boyunca onu ödeyeceğiz. Dolayısıyla bu yatırıma ayırdığım parayı arttıramayacağım. Öyle bir sıkıntı var. Ancak bir önceki aya göre artmış. Önümüzdeki ay eşimin maaşının fazla olması ama bu sefer benim maaşım düşecek. Bu ay fazladan verildi.
Yani bir şeyler dengelenecek orada. Harcamalarımız daha da artacak arkadaşlar. Dolayısıyla sadece sizin harcamalarınız artmıyor. Gördüğünüz gibi faturalar 2500 lira. Bunun kendi evimde ısısını koyduğum zaman 3500 lira ediyor. Bu sadece fatura yani sizin anlayacağınız. Dolayısıyla bizim burada bu 47'yi 66'ya yakınsamamız gerekiyor. Bakın buralarda yakınsadık, buralarda uzaklaşıyoruz. Bunu yapmak için çeşitli yöntemler geliştirdik. Ama her zaman karşımıza başka bir şey çıktı. Olsun. 42 bin liralık KYK borcumuz vardı. O yapılandırıldı. 36'ya düştü. Şu an yine taksitle af gelmiş galiba. Yani o çok büyük miktarda şey yapıyorlar, taksit yapıyorlar. Ben taksitle uğraşmıyorum arkadaşlar, faiz ödemek yerine. Kredi kartım zaten 4 aya böldü. Vade farksız ödeyeceğim. Bir tane kredi kartından çektik. Vade farksız ödeyeceğiz arkadaşlar. Bir faiz almayacak 4 ay boyunca. Dolayısıyla 9000 9000 ödeyip işin içinden çıkacağız. İşte o 9000 liraları öderken bizim bu hedefe tutmayacak. Aslında o 9000 olmasa bizim bu hedef çok büyük ihtimal tutacaktı. Biraz da hedefi tutturmak için harcamaları azaltmamız gerekiyor. Ancak harcamaları azaltma yönünde değilim. Niye değilim? Şundan dolayı değilim arkadaşlar. Harcamayı azaltırsanız, yani ihtiyacınızı almazsanız gelecekte o daha da pahalaşıyor. Yani diyelim ben bugün tost makinesini bir ay iki ay önce tost makinesi aldım. 1000 liraydı. Şu an aynı makine baktığımda 1800 lira. Anlatabiliyor muyum? Böyle her şeye zam geliyor. 3 ay önce araç lastiği aldım. İşte 4000 liraya geldi. Şu an almaya kalksan belki 6000 7000 gibi gibi böyle ihtiyaçları kesmek de mantıklı değil. Yatırıma para ayırmak aslında daha önemli. Ancak bu enflasyon ortamında ihtiyaçları da almak önemli arkadaşlar. Diyeceğim o konu. Bizim hesaplarımız tutmuyor. Her zaman yeni bir şeyler çıkıyor karşımıza. İşte enflasyon oluyor. Enflasyon arttıkça daha büyük harcamalar yapıyoruz şu kredi kartlarından. Yani bir de ileride ihtiyaç olabileceğini düşündüğümüz malzemeleri bugünden almaya çalışıyoruz. Onun için bu hesap tutmuyor. Ancak ben bu hesabı Ocak'ta tutturamayacağım. Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da tutturamazsam dahi Mayıs'ta kesin tutturacağım arkadaşlar. Şu %66.6'yı yakalayacağım. Herkese iyi günler.